Bütün dost ve sevgililer o kapının, kabir kapısının arka cihetinde duruyorlar. Berzah tarafında. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Yani iştahın yok mu onlarla beraber olmak için? Meal ebrar diyoruz duada mesela. Defalarca meal ebrar, meal ebrar. Bunlar ebrar kişiler, ebrar dine çok bağlı, samimi dindarlar manasında. Ahiret tarafındalar yani berzahta. Gerçekten onlarla olan beraberlik insanın iç dünyasını, ruh alemini huzurlu kılar. Kur'an'da bir cennet-i aliyeden bahis vardır. Orada diyor lav duyamazsın. Ben onu yani bu serbest tefekkür düşünme dairesinde serbestiz. Ahkamda yasak var bize. Tefekkürde serbestiz. Şimdi dünyada da bakıyoruz. İyi insanlar, kötü insanlar, iyilik, fazilete sahip olmuş insanlar, yani haylaz yaşamış, sokaklarda bulunmuş, efendim işte ne, ne, niçin diyor, ne yapıyor, düşünmez bir durumda olanların e, konuşmaları, bir iyilerin konuşmaları insanın iç dünyasını açar, yani bir kalbi ferah verirken, faydalar verirken, öteki tarafın konuşmaları, bunu yani onlarla beraber olmak sıkıntı getirir. Kime? E, iyi insanlara sıkıntı getirir. O taraftaki kötülerle e, buluna buluna alışan kimseler o hoşlanır kötü şeylerden. Büyük zatlar, bilhassa İmam-ı Rabbani Hazretleri radıyallahu anhu uzak durun diyor onlardan. Üstad da okuduk uzak durun diyor. Şeyde yani Kur'an'da ecren cemila minel cahili gibi çeşitli ayetlerle uzak durun diyor. Niye? Bulaşır. Biz de insanız yani ki. Nefis her zaman hazır duruyor. Böyle şeyler hoşlanır. E, fren tutturamazsak zaman seyrinde gaflet basar. Onun için yani cenneti âliye de e, hiçbir nabecane, hoş olmayan yani bir konuşma yok. Niye? Demek ki şu demektir yani e, iyi insanlar, ebrar insanlar var orada. Cennet-i aliyede. Doğrusu güzel bir cennet. Cennetin daha şey tarafı. Cennetül Aliye.